Merhabalar. Bugün sizlerle aday deneyiminden biraz bahsetmek istiyoruz. bin dokuz yüz ellilerden, e, bahseden filmleri bir gözünüzün önüne getirin. Oralardaki iş ortamları, ofisler, özellikle işe alım sahneleri. Bugünle karşılaştırdığınızda size neler farklı geliyor? Benim için en büyük fark aslında oradaki güç dengesi. Eskiden işe alımlarda her zaman işverenler daha güçlüydü. Bugünse ibre tamamen terse döndü. Artık o iş için aday olan profesyoneller çok daha güçlü. Bunun sebebi isterseniz VUCA dünyası deyin, isterseniz şirketlerin sürekli değişen yetkinlik ihtiyaçları. Ortak olan bir şey var ki herkesin üzerinde anlaştığı, artık işe alım süreci bir deneyim. Tıpkı işverenlerin adayları işe uygunluk açısından değerlendirdikleri gibi adaylar da şirketleri ve işverenleri kurum kültürleri ve çalışma ortamları açısından değerlendiriyorlar. Yani karşılıklı bir uyumun temelleri atılıyor hepsinde. Aday deneyimi aslında tanım olarak çok basit. Bir profesyonelin bir şirketin işe alım sürecine girmesinden sürecin sonuna kadar yaşadığı süre sonunda şirketle ilgili edindiği algı. Tanım basit olduğu kadar etkileri de büyük aslında. Şöyle düşünün, bir adayı, e, sürece başlattınız, adayla görüşeceksiniz, geldi ve siz bir önceki toplantınız bitmediği için adayı otuz dakika boyunca beklettiniz. Sizce o aday görüşmeden çıktıktan sonra sizinle ilgili neler düşünür, firmanızla ilgili neler hisseder? Şanslıysanız sadece yakın çevresine firmanın ne kadar adaya saygı göstermediğinden bahseder. Ki burada da şu risk var, unutmayın. Yakın çevresi sizin aslında aday havuzunuzla çakışıyor olabilir. Ama eğer şanssızsanız sosyal medya postlarında sizden bahsedebilir. Ee, ürünlerinizle ilgili, e, kötü deneyimler de buna eklendikçe bunun sonu sosyal medya mahkemesinde yargılanmanıza kadar gidebilir. İşe alım aslında adayların firma ile ilgili algısını ilk oluşturduğu nokta. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki üst düzey pozisyon adaylarının yüzde altmış beşi kötü bir deneyim yaşadıktan sonra o işe olan ilgilerini kaybediyorlar. Yani kötü deneyimler gerçekten sizin, e, yetkin ve yüksek potansiyelli adaylara ulaşmanızın önünde büyük bir engel olarak çıkıyor. Bununla ilgili bilinen en güzel örnek Virgin Media aslında. Virgin Media'da belki bilenleriniz vardır. Yeni işe başlayan bir işe alım müdürü, e, ilk iş olarak daha önce sürece girmiş ve çık ayrılmış adayların, e, süreç sonrası yaptığı anketleri incelemeye başlıyor. Evet, bu da ilginç bir nokta bu arada. Reddettikleri adaylara anket yolluyorlar Virgin Media'da. Ve fark ediyor ki bir tane aday süreçten, e, ayrıldıktan sonra, e, hem aboneliğini iptal ettiriyor hem de, e, yakın çevresindeki abonelikleri iptal ettirmek üzere çalışmaya başlıyor.
Bu çok ilginç geliyor. Biraz daha incelemeye başlıyor ve ortaya çıkıyor ki e, o aday görüşmeye geldiğinde hem resepsiyonistle hem de görüşmeyi yapan mülakatçıyla çok kötü tecrübeler yaşıyor. Mülakatçının dikkati dağılmış, resepsiyonistin onu karşılarken yaptığı bir takım hatalar var vesaire. Ve buradan yola çıkarak diğer bütün süreçlerinde elenen adayların anketlerini inceliyor ve fark ediyor ki kötü deneyim yaşayan adaylar e, aboneliklerini iptal ediyor ve çevrelerinin de aboneliklerini iptal ettiriyor. Buradan kendisi yaklaşık beş nokta dört milyon dolarlık bir yıllık ciro kaybını hesaplıyor. Ondan sonra konuyu C F O'ya taşıyor. C F O burada çevrelerini etkilemelerinin etkisini de ekleyerek gerçek zararın çok daha yüksek olduğunu fark ediyor. Firma bunun üzerine bir aydınlanma yaşıyor. Tüm süreci baştan ele alıyor, yeniden dizayn ediyor. Sürece dahil olan herkesi tekrar eğitimden geçiriyorlar. Belli bir zaman geçtikten sonra tekrar sürecin işe yarayıp yaramadığını test ediyorlar. Ve ortaya çıkıyor ki süreçten reddedilerek ayrılan adaylar bile aslında firma ile ilgili çok iyi izlenimler edindikleri için aboneliklerini devam ettiriyorlar. Abone değillerse abone oluyorlar ve sosyal hayatlarında firmanın bir avukatı olarak devam ediyorlar. Adayla firma arasında işe alım sürecinde birçok temas noktası var. Firmanın iş ilanı, işe alım danışmanının adaya ilk ulaşması, ilk görüşme, sonrasında firmanın yaptığı görüşmeler, uygulanan testler, e, assessment center'lar, teklif verilmesi süreci, teklif kabul edildikten sonra adayın oryantasyon süreci. Bütün bunların hepsi adayın firma ile ilgisi, ilgili algısını oluşturuyor. Ve firmanın bugünkü bilinirliği, marka değeri, reputasyonu aslında firmayı geleceğe taşıyacak liderleri arasına katmasında çok büyük bir rol oynuyor. Peki pozitif bir aday deneyimi firmaya neler katıyor? Öncelikle gerçekten yetkinliği yüksek, potansiyeli yüksek adayların firma için çalışmaya istekli olmasını sağlıyor. Bu da her zaman daha iyi çalışma arkadaşlarını aralarına katabilmeleri demek. Daha yetkin ve daha potansiyelli kişiler firmaya katıldıkça firmanın var olan çalışanlarının yetkinlikleri de artıyor, firmanın iş çıktıları da daha iyi hale geliyor. Pozitif aday deneyimi yaşayan aday firma tarafından reddedilse bile firmanın bir avukatı olarak devam ediyor, çevresine firmayı tanıtmaya ve firmanın marka değerine katkıda bulunmaya devam ediyor. Peki aday deneyimini firmalar nasıl iyileştirebilirler? Bunun için aslında birkaç tane çok basit yöntem var. Hadi gelin onları biraz tartışalım. Bunlardan birincisi iletişim. Her zaman açık, net ve zamanında iletişim.
Şöyle düşünün. Siz firma olarak e, bir pozisyon açtıysanız, onu doldurmak için bir sürece başladıysanız siz bir emek harcıyorsunuz. Aday gözünden baktığınızda da aday da bu iş için emek harcıyor ve aday en değerli sermayelerinden biri olan zamanını harcıyor. Dolayısıyla adaya ondan ne beklediğinizi, iş tanımını e, doğru olarak iletirseniz gerçekten doğru adayların sürece katılmasını sağlarsınız. Adayın e, mülakat sürecinde zaman planında esnek olursanız, adayın vaktini çok daha verimli harcamasını sağlarsınız. Sonuçta aday mülakata ve testlere katılmak için özel hayatından, halihazırda çalıştığı işinden ya da hobilerinden zaman ayırarak o mülakata geliyor, öncesinde çalışıyor. Adayı şaşırtabilir, mutlu edebilirsiniz. Burada çok büyük şeylerden bahsetmiyoruz. Adayın karşılanması, e, toplantı yapılacak mekana kadar eşlik edilmesi, beklendiğini hissetmesi. Bunların hepsi adayın firma ile ilgili görüşünün profesyonel olmasını sağlayacaktır. Zorlu bir mülakat süreci. Üst düzey profesyonellerin işe alımından bahsediyoruz. Bu insanlar zorlukların üstesinden gelmek ve başarmakla besleniyorlar. Dolayısıyla adil fakat zorlayıcı bir mülakat süreci, firmanın pozisyona ne kadar önem verdiğini, ne kadar hassasiyet gösterdiğini adaylara fark ettirecek ve adayların o iş için daha da istekli olmasını sağlayacaktır. Mülakat yapan ekibin yetkinliği, eğitimi. Mülakatı yapan kişiler aday karşısında firmanızı temsil ediyorlar. O kişilerin mülakat tekniklerine, iletişim tekniklerine hakim olması, sıklıkla adaylardan gelen sorulara doğru, net ve zamanında cevaplar sağlayabilmesi, aday gözünde firmanızın marka değerini oldukça yükseltecektir. Standart bir mülakat. Aslında çok basit gibi gözüken ama çok zor elde edilen bir şey. Bir pozisyon için yapılan tüm mülakatlarda tüm adaylara aynı soru setleri ve aynı testlerle yaklaşmak hem sizin adayları daha objektif olarak değerlendirmenizi sağlayacaktır, hem değerlendirme sürecinizi hızlılaştıracaktır, hem de adaylara adil değerlendirildikleri hissini verecektir. Geri bildirim. Herkes bir görüşme yaptıktan sonra sonucunu merak eder. Adaylara zamanında ve doğru bir geri bildirim vermek, firma olarak insana ne kadar değer verdiğinizin göstergesidir. Dolayısıyla geri bildiriminiz negatif bile olsa bunu zamanında vermek o kişiye duyduğunuz saygının en basit göstergelerinden birisi oluyor. Mülakat ekibi. Çoğu zaman bir kişilik mülakatlar yapılır. Aslında en az iki kişilik bir ekip olarak mülakat yapmak hem adayın vücut dilini daha rahat gözlemlemenizi sağlar, hem mülakat yapan kişilerden birinin atladığı bir konuya diğerinin değinmesine izin verir.
Oryantasyon. Aday deneyimi teklif kabul edilince bitmiyor aslında. Aday kendini işe girdikten sonra da firmaya ait hissedene kadar aynı deneyimi yaşamaya devam ediyor. Dolayısıyla teklifi kabul eden profesyonelin firmanıza adaptasyon süreci, oryantasyonu ne kadar standartize edilmiş, düzenlenmiş, hızlı bir şekilde ayarlanmış olursa aday kendini o kadar mutlu ve o kadar kabul görmüş hissedecek. Firmaların bu süreçte en büyük silahları da biz işe alım firmaları. E, işe alım danışmanları olarak hepimiz mülakat teknikleri, iletişim teknikleri, e, adayın davranışlarını inceleme, yetkinliklerini anlama konusunda eğitimliyiz. InterSearch Türkiye ekibi olarak uluslararası iş birlikteliklerimizle kendimizi sürekli yeniliyor ve sürekli geliştiriyoruz.
Adaptasyonu ve oryantasyon sürecini fasilite ediyor.
Onu destekliyor, aynı zamanda firmanın süreçlerinde de gerekiyorsa iyileştirme önerileri sunuyoruz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.